Bu temel mükellefiyetleri yapmayan bir insan için ve bunu da alışkanlık haline getiren bir insan için gene ilgili ayetlerde ve hadislerde sırası gelince hepsini göreceğiz inşallah. Çok gerçekten büyük tehditler var. Bile bile namazı terk eden insanlar için, bile bile orucu, zekatı terk eden insanlar için, bile bile hırsızlık yapan ya da diğer büyük günahları işleyen insanlar için çok çetin azap vaatleri var, vaitler var. Hal böyleyken ameldeki bir kusura bu türlü büyük tehditler varit olmuşken itikattaki bir kusurun hali nice olur? Bu çok daha önemlidir. İtikattaki bir kusur, bir arıza, bir zede, bir leke ameldekinden daha önemlidir. Onun için iman, akide ve istikamet diyoruz. Bu ikisini birlikte zikrediyoruz. Kişinin amelinin güzel olması yetmiyor, itikadının düzgün olması lazım. İtikadı düzgün olup da ameli bozuk olan adamın kurtulma ihtimali vardır. Allah Teala dilerse bağışlar dediğimiz gibi. Olmadı Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatiyle bağışlanır. Olmadı bir süre azap görür, ondan sonra cennete gider. Peki itikadında arıza olan adamın hali nice olur? İtikattaki bir arıza Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bid'at ehliyle ilgili çok ağır tehditleri var. Bid'at ehlinin hiçbir amelinin kabul edilmeyeceğini ifade eden hadis-i şerifler var. Dolayısıyla itikadın düzgün olmasına çok dikkat etmek lazım. Bu ahir zamanda en çok gevşettiğimiz husustur. Bunun itikadi arıza olduğunu bilmeden yaparız bunu. Yani bir adam dese ki, ya bize Kur'an-ı Kerim yeter, onun dışındaki kaynaklarda şüphe var. Sünnet sünnet diyoruz, elimizde bir sürü hadisler var. Bu hadislerin içinde uydurmalar var, yalanlar var, yanlışlar var. Bu pek garantili bir alan değil. Sünnet korunmuş bir alan değil ama Allah'ın kitabı korunmuştur. Dolayısıyla bununla yetinelim. Bu bize yeter, öbürlerini bırakalım bir kenara, işimize bakalım. Böyle söyleyen insanlar çok, çok yaygın. Bunun itikadi bir mesele olduğunu çoğumuz fark edemeyiz ama. Çünkü böyle söylediğiniz zaman Kur'an-ı Kerim'de bizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e itaate ve ittibaya yönlendiren pek çok ayeti otomatik olarak hükümden düşürmüş oluyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dindeki merkezi fonksiyonunu, konumunu, öğreticiliğini, tefsir ediciliğini, beyan ediciliğini, rehberliğini, kılavuzluğunu otomatik olarak reddetmiş oluyorsunuz.
Oysa Allah Teala bizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e pek çok ayette yönlendiriyor. Mümin erkek ve mümin kadının kendisine Allah ve Resulü'nün bir emri tebliğ edildiğinde, ulaştırıldığında, geldiğinde artık seçme hakkı yoktur diyor ayet-i kerime. Ona teslim olacak. Gene tekitli, yeminli bir ifadeyle aramızda çıkan ihtilaflı işlerde, nizalı işlerde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hakemliğine başvurup sonra da onun verdiği hükme tam bir teslimiyetle, gönül rızasıyla, itminanla teslim olmadıkça iman etmiş olmayacağımız haber veriliyor. Bütün bu ayet-i kerimeler dururken birileri bize diyor ki hadisler dediğiniz alan çok tekin bir alan değil. Karanlık bir alan. Böyle işin içinden çıkılmaz şeyler var. Kur'an'a aykırılıklar var, uydurmalar var, şunlar var, bunlar var. Böyle bir takım bahanelerle sünnet ve hadisler hayatımızın dışına çıkarılıyor. Biz de has bir Müslümanlık yaşadığımız zannıyla, vehmiyle bize Allah'ın kitabı yeter diyoruz. İşte bu itikadi bir arızadır. Bu bizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den, onun şefaatinden, onun rehberliğinden uzaklaştıran en tehlikeli beliyedir, beladır. Onun için itikat her şeyin başıdır. İtikadı düzgün olmayan bir adamın amelinde de hayır yoktur. Allah Teala bizi ehli sünnet vel cemaat üzere sabit kadem eylesin.